Ay'a uçan kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde minicik bir köyde yaşayan Pamuk adında bembeyaz bir kedi varmış. Pamuk, diğer kedilerin aksine yıldızlara bakmayı çok severmiş. Geceleyin çatıda uzanır, parıldayan yıldızlara hayranlıkla bakarmış. Bir gece en parlak yıldızı göstererek "Keşke bir gün sana dokunabilsem" diye mırıldanmış. Bu sırada gökyüzünden tatlı bir ses duyulmuş. "Neden olmasın Pamuk?" Pamuk şaşkınlıkla başını kaldırmış. Ayın tam ortasında gülen gözlü, sevimli bir ay adamı görmüş. Ay adamı Pamuk'a uzanmış ve "Beni ziyarete gelmek ister misin?" diye sormuş. Pamuk'un sevincine diyecek yokmuş. Ay adamının uzattığı elini tutmuş ve bir anda kendini ayın üzerinde bulmuş. Ayda kriterler arasında zıplıyor, yıldızlarla oyunlar oynuyor, ay adamıyla sohbet ediyormuş. Pamuk dünyada hiç görmediği manzaralarla karşılaşmış. Bir süre sonra dünyayı özlemiş. Ay adamı Pamuk'u tekrar dünyaya getirmiş. Pamuk dünyaya döndüğünde diğer kedilere ayda yaşadıklarını anlatmış. Onlar da Pamuk'un hikayelerine hayran kalmışlar. O günden sonra Pamuk her gece aya baktığında o unutulmaz macerasını hatırlamış. Merhaba çocuklar. Yeni masallar ve daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.